Herkese merhaba. Ekranda gördüğünüz gibi bugünkü konumuz zamirler ve birden çok zamirler var. İlk başta bilmeniz gereken artikeller görüyorsunuz. Bestimmte Artikel und unbestimmte Artikel. Bestimmte Artikel ve unbestimmte Artikel, bunları bilmeniz lazım. Bunlardan yola çıkıyoruz zaten. Özellikle renklere ayırdım ki siz anlayabilirsiniz, daha iyi anlayabilirsiniz. Ki siz de öğrenirken kesinlikle renklere ayırın. Hatta aynı renkleri direkt alabilirsiniz. Nominatif yalın hali der, akuzatif i hali den, datif e hali dem, genitif in hali des. Bunları şimdi Türkçe ile sürekli karşılaştırırsanız bir süre sonra mantık olmaz. Kafanız karışır. Bir süre karış, karşılaştırın belli bir yere kadar ama Verben mit Präpositionen, bir fiilin edatı var ise karşılaştırmayın artık. Warten auf plus akuzatif bitti. Bu akuzatiftir. Ekranda gördüğünüz sadece kırmızı bölümlere kullanabilirsiniz. Mesela bunu Türkçe'ye çevirdiğinizde birini bekliyorum uyuyor. Bu her zaman böyle değil ama. O yüzden o edatlar söz konusu olduğunda uymuyor Almanca ile Türkçe daima. Fakat normal fiillerde yüzde doksan çok rahat uyuyor. Çok rahat, yani birebir diyebilirim. Orada direkt ama edat yoksa. Gelin görün ki Almanca'da çok edat var, o kafanızı karıştırabilir. Şimdi örnek bir örnek verelim. Warten auf'la başlamıştım. Ee, o edatlı, edatsız bir fiil. Mesela der Mann, ich sehe den Mann, ich helfe dem Mann, das ist das Buch des Mannes. Aynı şekilde die Frau, ich sehe die Frau, ich helfe der Frau, das ist das Buch der Frau. Burada gördüğünüz gibi der Mann, adam, ich sehe den Mann, adamı görüyorum, ich helfe dem Mann, adama yardım ediyorum ve bu adamın kitabı. Ee, aynı şey kadın için de geçerli. Die Frau, kadın, ich sehe die Frau, kadını görüyorum. Burada die, die aynı. Akuzatifte de değişmiyor. Aslında der'da da değişmeseydi işimiz çok basit olurdu. Der'da değiştiği için akuzatif, onu gerçekten öğrenmek gerekiyor komple. Ich helfe der Frau, kadına yardım ediyorum. Das ist das Buch der Frau, bu kadının kitabı. Çocuk da yine aynı şekilde das Kind, ich sehe das Kind, ich helfe dem Kind, das ist das Buch des Kindes. Die Kinder, çocuklar, ich sehe die Kinder, çocukları görüyorum. Ich helfe den Kindern, çocuklara yardım ediyorum. Und das ist das Buch der Kinder, bu çocukların kitabı. Bunu aynı şekilde burada artikeller yerine belirsiz artikeller alabilirsiniz. İşte das ist ein Mann, bu bir adam. Ich sehe einen Mann, bir adamı görüyorum. Ich helfe einem Mann, bir adama yardım ediyorum. Das ist das Buch eines Mannes, bu bir, bu bir adamın kitabı.
Şimdi gelelim e, unbestimmte Artikel, bestimmte Artikel böyle işliyor. Yani aynı şeyleri alabilirsiniz orada. Peki, e, ich sehe, yukarı gidiyoruz Personalpronomen'a. E, Personalpronomen'da e, ich sehe e, dich, seni görüyorum. Ich sehe ihn, onu görüyorum. Ich sehe sie. Bu direkt gidebilir böyle. Ich sehe es, ich sehe uns, ich sehe euch, ich sehe sie, ich sehe sie. Ya da ich helfe dir, ich helfe ihm, ich helfe ihr, ich helfe ihm, ich helfe uns, ich helfe euch. Sana yardım ediyorum, ona, ona, ona. Bize yardım ediyorum, size yardım ediyorum, onlara ya da size yardım ediyorum. Sehen fiili Türkçe'de neyi, kimi görüyorum? Onu, bir şeyi görüyorum. Almanca'da aynı akuzatif, i hali. Neye, kime yardım ediyorum? Neye, kime yardım ediyorum? Ee, ona, sana, bana. Burada da gördüğünüz gibi e hali. Bunlar uyuyor birebir. Çoğu uyuyor. Sadece mesela fragen, brauchen vardır. Onlar Türkçe'de e, onlar Türkçe'de e, sana yardım, sana soruyorum. Biz Almanca seni soruyorum diyoruz. Sana soruyorum kastederken. Gelelim Reflexivpronomen'a. Burada demin e, ich sehe mich demedim çünkü o refleksif oluyor. Ich mich, du dich, er, sie, es sich, wir uns, ihr euch, sie sich. Ich mich kendimi, du dich kendini, er, sie, er sich kendisini. Bu böyle gidiyor. Ich mir kendime, du dir. Bunlar birbirine bir yere bunlar bir bunlar birbirine bir yere kadar benziyorlar. Ich mich, mir ama sich'ler değişiyor gördüğünüz gibi er, sie, es'te. Er, sie, es'te değişiyor ve en sonda sie'de, çoğul sie'de değişiyor. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor mantığı anlamanız için. Bu durumda ich sehe mich dediğimde kendimi görüyorum. Ich helfe mir, kendime yardım ediyorum. Ya, ich helfe mir. Çünkü bu listeyi derslerimde de öğrencilerimin ellerinin altında olup anlamalarını istiyorum sürekli bakaraktan. Bu çok önemli. Onun dışında e, yine sehen'le başlayalım. Ich sehe dedik plus akuzatif, bu çok önemli çünkü görmek, neyi görmek Almanca Türkçe'de aynı şey. Ich sehe yine Possessivpronomen, e, iyelik zamirlerine gelelim yukarı sol köşeye. Ich sehe meinen Sohn, çocuğumu görüyorum. Ich sehe meine Mutter, ich sehe mein Kind, ich sehe meine Kinder. Ich helfe meinem Sohn, ich helfe meiner Tochter, ich helfe meinem Kind, ich helfe meinen Kindern. Gördüğünüz gibi yine. Bakın dikkat edin, hep e, kırmızıyla mavideyim çünkü gerçekten bunlar en önemlileri. Tabii ki siyah da önemli. Çünkü kim sorusuna, ne sorusuna siyahla cevap veriyoruz. Kim? Ich. Orada zaten ich'imiz e, direkt nominatif ya da mein Bruder hilft meinem Sohn. Kardeşim oğluma yardım ediyor. Meine Tochter sieht meinen Sohn.
Kızım oğlumu görüyor. Ya meine Tochter sieht meinen Sohn in der Stadt. Kızım oğlumu e, çarşıda görüyor. Ya da deine Tochter sieht meine Tochter in der Stadt. Kızım kızını, kızın kızımı çarşıda görüyor. Burada her şeyi alabilirsiniz. Bestimmte Artikel der, die, das'tan yola çıkaraktan sıralama hep aynı. İlk başta der, en başta zaten Possessiv artikellere de görüyorsunuz. Aynı yerleri değiştirerekten kullanabilirsiniz. Mesela sizin e, çocuklarınız benim çocuklarıma yardım ediyorlar. Eure Kinder helfen meinen Kindern. Benim çocuklarım sizin çocuklarınıza yardım ediyorlar. Meine Kinder helfen euren Kindern. Yani ich helfe dir alın. Renkleri de aynı alıyorsunuz ve renkleri aynı renkleri olan zamirleri sadece istediğiniz gibi değişirseniz cümle yapınız doğru olur. Ee, sadece artık kişileri değiştirmiş olursunuz. İşiniz kolaylaşır. Bu çok önemli. Gelelim indefinite pronomen. Indefinite pronomen bazen kafanızı karıştırabilir. Ama bununla ilgili sadece bir cümle vereceğim. Ve indefinite pronomenlara dikkat edin. Sadece nominatif normal e, şeylerden, zamirlerden farklı. Nominatif e, ve das'da akuzatifte yani meins. Ve yine aynı şekilde artikellere baktığınızda sağ tarafta artikel gibi olan indefinite pronomenlar var ya. Einer yazıyor, bir de eins das'ta. Sadece bu. Çoğulda da welche, welche, welche. Mesela hast du ein Buch für mich? Ja, ich habe eins. Burada ja, ich habe eins Buch diyemezsiniz. Ja, ich habe ein Buch diyeceksiniz ya da ich habe eins, bir tane var gibi. Ya da hier ist ein Wagen. Hier ist ein Wagen. Wem gehört er? Ja, er ist meiner. Ya da ist er deiner? Bu senin mi? Ist er deiner? Ist das deiner? Bu senin mi? Ya da ist das dein Stift? Ama şöyle diyemeyiz. Ist das deiner Stift diyemeyiz. Der Stift tamam. E, fakat e, burada indefinite pronomenlarda sadece pronomen yerini alıyor. Seninki bu mu? Yani seninki. O yüzden Türkçe'ye öyle çevirmişim ben bunları. Ist das deins? Elimizde das artikeli olan bir şey var. Elimde bir kitap var ve karşı tarafa gösteriyorum. Ist das deins? Ya da ist das dein Buch diyebilirim. Ama ist das deins Buch diyemem. Anlaşıldı mı? Çünkü o deins, dein Buch'u içeriyor komple. Ya da ist das dein Laptop? Ya da ist das deiner? Deiner dediğimde ne olduğunu bilmesi lazım karşıdaki. Yani ya da önce sözü geçmiş olması gerekiyor. Mesela şöyle diyebilirim.
Ee, Ich habe ein Handy gefunden. Ist das deins? Bir telefon buldum. Senin mi bu? İşte seninki mi bu ya da senin mi bu? Ya ist das deins? Bu se e, seninki mi? Ama ich habe ein Handy gefunden. Ist das dein Handy? De diyebilirim. Ama ist das deins Handy diyemem kesinlikle. Gelelim Relativpronomen'a. Rela Relativpronomen'la ilgili videom var. Onu izlemenizi öneriyorum. O, orada gördüğünüz gibi e, burada iki tane örnek vereceğim. E, artikel alıyorum. Der Mann, virgül koyuyorum. Den ich kenne, virgül, arbeitet e, hier. Burada çalışıyor. Burada gördüğünüz gibi ya da ikisini de nominatif yapalım. Der Mann, der dort steht, wartet auf mich. Orada duran adam beni bekliyor. Bu tarz cümlelerde relatif cümle olan bölüm, içerideki cümle kendi içindeki fiile göre çekimlenir. Orada ona göre almanız gerekiyor ismin halini. Yani der Mann wartet auf mich bir cümle ve o araya soktuğunuz cümle kendi başına bir cümle. Ama o cümle yan cümle gibi olmak zorunda. Çekimlenmiş fiiliniz en sonda olmak zorunda. Der Mann, äh, der dort wartet, wartet auf mich. Orada bekleyen adam beni bekliyor. Ya da der Mann, der dort steht, wartet auf mich. Ya da der Mann, äh, den du siehst, wartet auf mich. Gördüğün adam beni bekliyor. Ya da der Mann, dem du geholfen hast, ist mein Vater. Yardım ettiğin adam benim babam. Bir dersin daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım faydası olmuştur. Sorularınız olursa direkt yorum olarak yazabilirsiniz. Düşüncelerinizi de merak ediyorum. Umarım anlaşılır olmuştur.